Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, selamlar, nasılsınız? Haftaya Merkür Retrosu ile başlıyoruz. Bu durum ortak finansal konularda dikkatli olmanızı gerektiriyor. Venüs'ün de Başak Burcu'na geçişiyle borçlar, borçlar ve alacaklar konusunda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu haftanın enerjisi neler olacak, size neler getirecek? Şimdi gelin onlara bakalım tek tek. Öncelikle Venüs'ün Başak Burcu geçişiyle başlıyoruz ve Merkür Retrosu da aynı zamanda ortak finansal meseleler, miraslar, derin duygusal bağlarla ilgili konuları öne çıkarıyor sizler için. Venüs'ün etkisiyle bu alanlarda şans, güzellikler sizi bulabilir. Hiç beklemediğiniz bir yerden finansal bir destek alabilirsiniz veya derin bir ilişki başlatabilirsiniz. Ancak Merkür'ün retro olması ve bunun da etkisiyle beraber bu konulardaki eski meseleler tekrar gündeme gelebilir. O yüzden para ve duygusal konularda çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Yani bu konularla alakalı yepyeni bir adım atacaksanız eğer bunu Merkür Retrosu'nda mümkünse yapmayın. Eğer yapmanız gerekiyorsa da lütfen iki kez düşünün. Hem fırsatlar, keyifli zamanlar sizi bekliyor. Belki karşınıza fırsatlar çıkacak. Ama bu fırsatları değerlendirirken düşünmeniz şart. Güneş ve Jüpiter arasında bir altmışlık açı gerçekleşecek. Özellikle ilişkiler ve yaratıcı proje alanlarında çok güzel fırsatlar getirecek bu açı size. Bu hafta romantik ilişkilerde, arkadaşlık bağlarınızda şanslı bir haftadasınız. Ayrıca daha böyle yaratıcı projeler, hobilerle ilgili bir şeyler başlatmayı düşünüyorsanız bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Yalnızca böyle projeler değil, aynı zamanda eski bir hobiniz vardır. Onu canlandırmak istiyorsunuz. Bununla alakalı da adımlar atabileceğiniz bir hafta olacak sizler için. Aslında böyle keyif alacağınız şeyleri yapacağınız bir hafta olarak ayırabilirsiniz kendinize. Merkür ve Venüs kavuşum yapacaklar. Bu, bu sizler için duygusal bağlar, derin paylaşım, işte ortak finansal meselelerle alakalı konularda güçlü bir enerjiyi beraberinde getiriyor. Partnerinizle beraber böyle önemli finansal bir ortak karar alabilirsiniz. Belki aranızdaki duygu bağı daha derinleşebilir. Bu hafta yalnızca dikkat etmeniz gereken şey yine ilişkilerinizde açık ve dürüst olmak olacak. Bu sizler için oldukça önemli olacak. İletişim hem kelimeler aracılığıyla hem de kalbiniz aracılığıyla aslında güçlü kılacak bir şey olacak bu hafta sizler için. Şimdi ayın hareketlerine ve size olan etkisine biraz bakalım istiyorum. Pazartesi günü Ay Aslan Burcu'na başlıyoruz. İlişkiler evinizi canlandırıyor bu ortaklıklar, ilişkiler konusunda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Mevcut ilişkinizde önemli kararlar alabilirsiniz. Belki özellikle romantik anlarınızı pazartesi günü yaşayabilirsiniz. Salı günü ise Ay Başak Burcu'na geçiyor ve neredeyse hafta boyunca Başak Burcu'nda kalacak.
Aslında bu hafta sizler için finansal konular hep ön planda olacak. Hem dikkat etmeniz gereken konular var hem de belki borçlar, alacaklar, ortak yatırımlar konusunda da dikkatli olmanız gereken dönemler. Fakat bunun yanında duygusal açıdan derinlemesine düşünmek, belki hislerinizi derinlemesine analiz etmek için de güzel zamanlar olacak. Kendinize bu açıdan da zaman ayırabilirsiniz. Cuma günü ise Ay Terazi burcuna geçiyor. Bu durum böyle daha maceracı, keşiflere açık bir hale getiriyor sizlere. Yabancı kültürler, böyle yeni bilgiler, seyahat planları bu dönemde, bugünlerde gündeminizde olabilir. Ufkunuzu genişletmek ve yeni şeyler öğrenmek için aslında Cuma ve Cumartesi kullanabilirsiniz. Pazar günü ise Ay artık Akrep burcuna geçiyor. Kariyerin ve toplumla alakalı yerinle ilgili ön plana çıkacak konular olacak. İş hayatında önemli bir dönemeçte olabilirsin. Kariyer hedeflerine belki üzerine düşünmek için, planlar yapmak için, belki kendine yeni bir yön çizmek için bir zaman ayırabilirsin. Geçmişte yaptığın şeylere bakıp geleceğe adım atmak için bir plan proje çıkarabilirsin kendine. Sevgili kovalar, bu hafta aslında birçok alanda fırsatlar ve dönüm noktaları var sizler için. Hayatın sunduğu bu fırsatları böyle cesaretle karşılayarak sezgilerinize güvenmeniz bu hafta sizin yolunuza rehber olacak. Eğer astroloji ile ilgili çok daha fazla bilgiye ulaşmak isterseniz Instagram hesabıma beklerim. Didem Tekkan ismiyle bulabilirsiniz. Orada her sabah günlük burç yorumlarını paylaşıyorum. Böylece gününüzü nasıl geçirmeniz gerektiğine dair küçük ipuçları bulabiliyorsunuz. Akşamları ise gökyüzünde neler olup bittiğine dair, neler olabileceğine dair, gezegenlerin hangi burçta, hangi enerjiler olacak, bunların hepsini detaylıca anlatıyorum ve böylelikle de ertesi gününüzü planlamış oluyorsunuz. Ayrıca haftalık burç yorumları ve özel böyle astrolojik olaylarla alakalı içerikler de her zaman paylaşıyorum. Astrolojiyi seven herkesin hoşuna gidebileceğini ve sizler için böyle iyi şeyler bulabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden sizi Instagram hesabıma da bekliyorum. Ayrıca benden danışmanlık almak isterseniz yine bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Yine Instagram üzerinde Shopier linkim var. Orada danışmanlık çeşitlerini ve fiyatlarını da görebilirsiniz. Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftaya özel bir çalışma yaparak birlikte bu enerjilerle uyumlanacağız. Merkür Retrosu bu hafta başlıyor biliyorsunuz. Bu da geçmişle alakalı konuları gözden geçirmek, eski yaraları şifalandırmak için güzel zamanlar. Şimdi o yüzden bununla alakalı beraber bir çalışma yapalım istiyorum. Dileyenlerle beraber hazır olduğunuzda lütfen yerinizi alın, başlayalım. Rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Bu çalışma boyunca odaklanacağımız konu geçmişi şifalandırmak ve eski enerjileri serbest bırakmak olacak. Birkaç derin nefes alarak başlıyoruz. Nefes alırken temiz ve taze enerjiyi böyle her nefesle içeriye çekin.
Nefes verirken eski ve size artık hizmet etmeyen enerjileri serbest bırakın. Bu nefes alışverişini şimdi birkaç kez tekrarlayın. Her nefes alışınızda temiz ve taze enerjiyi içeriye çekerken her nefes verişinizde eski ve size artık hizmet etmeyen enerjiyi serbest bırakın. Şimdi geçmişte sizi üzen, hala etkisini hissettiğiniz bir anıya doğru yolculuk yapacağız. Bu anının yüzeye çıkmasına izin verin lütfen. Aklınıza gelen ilk anı olabilir bu. Ancak kendinizi bunun içinde kaybolmuş hissetmeyin. Sadece bir gözlemci gibi izleyeceğiz bu anıyı. Bu anıyı gözlemlerken zihninizde bir ışık olduğunu hayal edin. Bu ışık sevgi ve şefkatle dolu bir enerji yayıyor ve bu ışığı o anıya ve o dönemdeki kendinize doğru göndereceksiniz. Şimdi bu ışık orada kalan tüm negatifleri, enerjileri ve acıyı temizliyor ve şifalandırıyor. Bu anıyı zihninizde canlandırmaya başlayın ve zihninizde canlandırırken o ışığı da oraya göndermeye ve onu temizletmeye, şifalandırmaya çalışın. Şimdi derin bir nefes alın ve bu derin nefesle beraber bu ışığın tüm bedeninizde yayıldığını ve tüm bedeninizle beraber sizi şifalandırdığını hissedin. Geçmişten gelen herhangi bir duygu olabilir, bir anı olabilir. Bunun da tamamıyla o ışıkla kaplandığını hayal edin. Ve şimdi bu anıya teşekkür edin. Ondan öğrendiğiniz dersleri kabul edin. Onu serbest bırakmaya hazır olduğunuz zaman zihninizde onu böyle çok güzel bir balon gibi havaya bırakın. Ve siz de peşinden bakarak gökyüzünde onun uzaklaşmasını izleyin. Bu sizin geçmişin sizi tutan bağlarından özgürleşmek için bir sembol olacak. Bunu dilediğiniz her anı için yapabilirsiniz. Geçmişte takılı kaldığınız, artık belki de bağlar, bağlarından böyle özgürleşmek istediğiniz her anı için önce zihninizde hayal edin, sonra onu ışıkla çerçeveleyin, sonra balon haline geldiği zaman onu iplerinden salarak gökyüzünde uzaklaşıp kaybolmasını izleyin ve ona size öğrettikleri için teşekkür edin. Bu hafta belki de aklınıza geldikçe yapmak isteyeceğiniz veya yapacağınız, belki böyle oturup düşündüğünüzde aklınıza gelen geçmişten gelen konularla alakalı yapmak isteyeceğiniz bir çalışma olabilir bu. O yüzden paylaşmak istedim. Şimdi yavaşça nefesinizi düzenleyin ve kendinize de teşekkür edin lütfen.
Yavaşça gözlerinizi açarak geri dönebilirsiniz. Bu hafta boyunca Merkür Retro'nun etkisiyle eskiyi serbest bırakma, yeniye yer açmak için fırsatlarınız olacak. O yüzden bunu değerlendirin. Geçmişi şifalandırmak için güzel zamanlar ve bu sizin gelecekteki yolculuğunuz için de önemli olacak. Bu hafta her an çok daha hafif ve çok daha özgür hissetmenizi diliyorum. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.